Hadi iyi.
Neco içinden geçmeye geliyorum, hazırlan.
Hayvan. Yavaş sür hayvan.
Hayvan.
Yavaş sürsene hayvan.
Yavaş sür hayvan.
Bir de şu Revox gitse var ya.
Allahu Ekber.
Gidiyorsun, Göre şey,
O ne? Abi adam teleportlandı önüme. Bir şey yoktu, birden var oldu. Yoktan var oldu.
KD
Falan mı yedin?
Al sayemde gitti.
İkiye taktım da düzeldi. Anlamadım. Birle
Hamza abi, Hamza
Hamza
abi.
Oğlum bana attı lan adam bana. La yavrum bana attı ban. La sokarım yapacak şey oğlum, ben bir şey yapmadım, adamı bile görmedim ya. Lagdan gitti oyun ya.
Hamza abiye bana attı lan. Oğlum kaçak bitirdin lan.
Oğlum banladın mı la beni?
Banladı abi. Tamam.
Ben de. Basat.
Oğlum direksiyon çok sert lan.
Ben gittim. Allah'a emanet, iyi yolculuklar size.
Abi Amsterdam'dayız zaten, hemen yakınız. Çek hemen
Amsterdam'a gel.
Hoş geldin Ege.
Böyle olsun istememiştim, kusura bakmayın. Yavaş yavaş, hop hop hop. Beyler yavaşlayın yavaşlayın. Böyle olsun istememiştim.
Hop, Neco da değil, Neco da değil.
Ya abi.
Hareketlere bak.
Ya oradan arkadan benim oradan gireceğimi biliyor, hayvan gibi geliyor.
burayı
Kırdım ama düzelmedi.
Orada fight oluyor.
Kusura bakmayın. Oha.
Loki mi Rocky mi diyor? Ne diyor bu?
Aa, report atabilir miyiz?
Girmiştim.
Hemen yakalıyorum Neco.
Araba yok abi burada. Olaya bakar mısın?
Araba arkadaşlar.
Araba mı yok? O da ne?
yok Abi, hiçbir şey yok burada.
T T T T T Onun.
Bak itekleme beni Neco. Nefret ediyorum kardeşim.
İn aşağı. Çarım
Yap. Bak. Bak kavga ederiz.
Yürü lan yürü.
Bak oğlum.
Ay, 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 ay. Artık yumurtalarımı dolaba koyabilirim. Kimse görmeden bir an önce koyayım.
Photoshop mu lan şu dolap?
Niloya. Niloya.
Photoshop mu lan şu dolap?
Niloya, Niloya bebeğim neyin var senin? Bak bir daha veriyorum, hadi al bakalım.
Şopa bakar mısın?
Bakalım.
Bakma. <laughs> Bakma. Bakma hocam, bakma.